Ah, kapı çaldı, hadi gel bakalım.
Hayır.
Hemen çabuk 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 çabuk. Hadi koş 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 koş.
Aa bebek.
<gasps> Al bakalım. Gel.
Bir tane bebek sokakta.
Hmm, ne istiyormuş bu bebek?
Yemek.
Ne yemeği istiyor?
Pilav yemekli tavuk.
Ne istiyorsun küçük bebek? Ben köfte istiyorum.
E, tamam yapayım şimdi.
Köfte istiyormuş.
Tamam.
Köfte istiyormuş. Köfte yap bakalım. Yap bakalım. Çok güzel oluyor.
Evet çok güzel. Büyük. Şimdi büyük yapıyorum ama o yiyebilir. Ama ağzı da büyük.
Hmm, çok mu büyük?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet çok büyük. Ama bebeğin kafası yok.
Bebeğe soralım mı, başka bir şey istiyor mu?
İstemiyormuş.
Hmm, gel soralım.
İstemiyormuş ama istemiyor. Hı. Heh, ya. Gitti. Bitirdi.